Yüzüklerin Efendisi üç. <laughs> Hangisini kaçırsam? Kokuyu size anlatamam yalnız ha. Keçi. Lovely. Not as uh, much as lovely as you.
Na good.
<laughs> You're more lovely. <laughs> Şu videoyu bir başlatam başlatamadım yani var ya. Burada kameraya giren şey çapati. Çapati böyle buranın ekmeği oluyor. Son kez şöyle bir manzaraya bakalım. Şu anda biz yola çıkıyoruz. Leh'teyiz. Manali'ye dönüyoruz. Manali hatırlarsanız Pierre'le ilk buluştuğumuz yer. When met up.
Manali. Yeah.
Uh-huh. Yeah, so this is the we are going to the the starting point.
Going back to it, yeah.
Yeah, some different things. Okay, let's go.
Chalo, chalo.
Bugün bugün çok ben İngilizce, Türkçe hepsi birbirine karıştı. Bugün aşırı derecede yoğun bir gün olacak. Normal şartlar altında iki günde geldiğimiz yolu bir günde gitmeye çalışıyoruz. O yüzden birazcık erken <laughs> çıkmaya çalıştık. Bakalım nasıl geçecek. İnşallah yetişiriz vallahi bugün. Haydi hayırlısı. Görüşürüz. Hindistan için özel üretilen toplu taşıma araçlarını daha önceden duydunuz mu? Üç kişilik toplu taşıma seferleri düzenliyorlar. <laughs> Her yere gidiyorlar. Her yere seferleri var. Ve hava böyle birazcık sanki yağacak gibi de bir durum var sanki. İnşallah yağmaz. Hop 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 hop. Ağzını kırıyorum. Şuraya bak. Şu anda kulağımda o kadar tatlı bir müzik var ki o müzikle bu manzara beni mahvediyor. Şuraya bak. Motor da beni mahvediyor. Ben kızıyorum, gazı böyle köklemek istiyorum. Köklüyorum ama gene de gitmiyor. Hadi yavrum. Hadi koçum. Sen yaparsın, aslansın sen. Hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi.
Sen manzaraya bakma. Sen, sen git. Sen manzaraya bakma. Manzaraya ben bakacağım. <laughs> Ay şaka yapıyor olmalısın ya. Bu GoPro gerçekten artık çok can sıkıcı olmaya başladı. Çekmemiş ya. Bak şurada çekmemiş deminden beri. Şurada gör Ceylan familyasının vahşi doğada yaşam hali var şurada. iki, dört, beş tane. Çok tatlılar ya.
<laughs> Ay. Burayı hatırlıyor musunuz? Nana, burayı hatırlıyor musunuz? Tanglangla. Burada. Okay, <laughs> come. Ben birkaç bir şey daha giydim üstüme. Şimdi tekrar yola devam ediyoruz. Buraları zaten görmüştük öncesinde. Yola devam. Şöyle hiçbir şeyin olduğu yerde <laughs> ara verdik. Küçük bir ara geldik, verdik. Bizim geldiğimiz taraf buralarda. Şuraların arkasından geldik. Şurada bir tane askeri birlik, koğuşlanmış bir birlik var. Burada böyle küçük, muhtemelen buralarda e, konaklama da veriliyor aynı zamanda. Böyle bir yer var. Şurası tuvalet olmalı. <laughs> Şu küçük bir yer. Bir duralım dedik. Bir şeyler yiyelim dedik. Çünkü sabah kahvaltısını yaptık mı? Ha, yaptık ya. Biz durduk da ben onu çekmedim. Çok hızlı şey yaptık çünkü.
तुम लोग तो बाद में पहले तुम्हारे से पहले
Sakin abicim, sakin. Sakin. Şöyle içeriye göstereyim. Burası çok böyle hoşuma gitti çünkü. Şark köşesi falan gibi olur ya. Ya böyle çok bilmiyorum, çok hoşuma gitti benim burası. Sticker hala yaptıramadık şuraya. Geldiğimiz yerlere yapıştıracağız da. Olmadı bir türlü. Ay beni var ya bunlarla tavlarsın ya. <laughs> Çok tatlı. Böyle şey gibi bir ev havası var aynı zamanda. Baksana şunlara. <laughs> Delay. Very nice place.
हाँ
So cute. Very nice place. I like it.
हाँ, very nice.
Very I like it.
Okay okay okay, thank you thank you.
Oh, these these cups. Can I can I take a video of them?
हाँ, video video, okay okay.
Oh, so nice.
Cup small size.
Look at that. Lovely. Not as uh, much as lovely as you.
कितना good.
<laughs> You're more lovely.
हाँ हाँ, okay okay, thank.
<laughs> So good. Aa, vallahi benim bununla böyle şeylere zaafım var ya. Ay inşallah bir şeyler devirmem. Bismillahirrahmanirrahim.
हाँ, दो रोटी दूसरे दे, यहाँ मैं आमलेट बना रहा हूँ।
Yeah. Is it bread omelette?
हाँ, बनाओ।
Ah, you already put, yeah? This is the other one.
Other one this bread no,
Ah, okay. No, not, uh, not this one. No bread, yes, but not this one.
this one.
You put. Okay, okay. Aç, aç.
Okay.
Aç, aç.
हाँ हाँ हाँ।
<laughs> Thank you so much.
Böyle buralarda da böyle yine oda oda. Güzel. Bu arada Pierre şey bulmaya gitti. <laughs> Onun motoru bu jip gibi yediği için benzini, benzin bulmaya gitti bir yerlere buralarda. Benimkine benzini koy unut yani, böyle dağları tepeleri aşsam bitmiyor. En sevdiğim yanı vallahi. Neyse, yemeğimizi yiyeceğiz. Yarım saat içerisinde tekrardan yola koyulacağız. Şu anda saat on iki buçuk. Biz yola saat sekiz çeyrek maksimum gibi bir saatte yola çıktık. Ve şu anda yaklaşık iki yüz kilometreye yakın bir şey yaptık. Totalde bizim dört yüz yetmiş kilometremiz var Manali'ye kadar. iki yüze yakınını yaptık. Şimdiye kadar yollar asfalttı. Ara ara böyle çok küçük küçük offroad şeyleri görülüyordu. Fakat bir yer var ya, böyle yol dümdüzdü. Bastık bastık gittik. Orası çok güzeldi. Fakat bundan sonra böyle otuz kilometresi var mı? Bundan sonra parti başlıyor. <laughs> Bundan sonra o kadar hızlı gidemeyeceğiz. Bakalım. Afiyet olsun. Bir daha çalar mı? Şurada arabanın şeyini çalıyor. Çalsa ya bir daha. Çal keke çal. Bildin, daha dün annemizin şeyini çalıyordu resmen. <laughs> Ya, inside. Arkamdaki araç beni aşırı derecede tedirgin ediyor ya. Kime kime giriyor? Baksana, şeysizce, fütursuzca geliyorlar yani. Bak şurayı hatırlıyorum. Gelirken de bu ne ya falan demiştim böyle. Bunu neden yaptıklarını bilmiyorum. Hani bütün çöpleri burada topladıkları için mi, buradan mı gelip alıyorlar? Bilmiyorum ama çok saçma geldi bir yandan. Oo.
<laughs> Okay. Thank, thank you so much. Güle güle. Burayı hatırlıyor musunuz? Hatırlar mısınız bilmiyorum da. Burası benim gerçek su olarak geçtiğim ilk suydu. Böyle birazcık daha fazlaydı sanki o sırada.
Yeah, yeah. I I also see vlog, you know, your vlog. Hi, Salia.
Hello. Hello.
Take care.
Peki. Ayaklığına o kadar güvenmiyorum ki. <laughs> Pasaport kontrolü, burayı hatırlıyorum. <laughs> İlk girdiğimiz kontrollerden biriydi.
Okay. Wow, you, you heard that?
What?
Heavy uh, rainfall in, in Manali and Mandi. <gasps>
But we don't do that. <laughs>
Don't do that!
Don't do that. <laughs> Uh, but we won't ride in the...
Someone is gonna get wet.
No, we won't.
More than usual.
No, we won't ride in the rain, yeah?
We, we want rain. I don't rain, do you?
We won't ride in rain, I said.
Uh,
Don't make me.
<laughs> uh, we won't ride in the rain. Well, we're not made of sugar, you know?
<laughs> I am sugar, you know.
You are you sweet.
<laughs>
Look at you now.
Kerala. <laughs> Uh,
K A is Kerala?
I think so, yeah.
Is it? Yeah, I think so. Is it Kerala?
Kerala.
Ah, nice. Let's stop at the camp. We stay for tea?
Yeah, same place.
Yeah.
Same place, yes.
We're gonna go and visit them.
<laughs> Yeah.
Let's go. Mister Dave and his, uh...
They will, they will remember me with the lady who is booked.
No one saw you there, babe. You, you spent the twenty-four hours just dying in bed.
<laughs> Bye bye. Video giriş yapacağım diye arkadan da şey gibi bütün hep büyük araçlar gelip gelip durmuşlardı. Bir video açılışı yapamamıştım. Ha, hatırladı. He, he recognized you.
Yeah?
Yes, he is laughing. <laughs> He's coming, you see, he's coming with the laughing. I think he recognized. Chile! How are you? Uh, çay, haha.
Chai hoga? Okay.
Yeah, Mister Day!
<laughs> Burayı hatırladık mı? Şurada kalmıştık. Şurada ısınmıştık. <laughs> Çok affedersiniz ama şuraya da kusmuştum. Are we coming here?
From Russia. Wow.
Hello. How are you?
Fine. How are you?
Good, thank you. Oh, it's nice to be here again.
<laughs> For you, are you sure?
Uh, <laughs> is uh, I feel good, so it's okay.
You feel good now.
Yeah.
You see now it feels okay, eh?
Yeah. Bakar mısın ya? Yüzüklerin Efendisi üç. <laughs> Lan bir videoda da olmayayım be. <laughs> Bir videoda da kuzu kovalamayayım ya. Hangisini kaçırsam? <laughs> Şekliye bak. Kokuyu size anlatamam yalnız ha. Keçi.
For food. Let's go for food. I know what we're gonna do.
Uh, I think right before start.
No, no, no. I, I, if I don't eat now, I'm gonna die.
Oh baby. <laughs> Oh baby baby.
No, no, no. Seriously, you're not hungry. How do you do?
I'm not. <laughs> Benim motor neredeyse yakmıyor. Yola çıkmadan önce fullledik. Şu anda buraya kadar geldi. Yani bir yaklaşık dört yüz kilometre civar bir şey mi oldu? Öyle bir şeyler yani. Geldi yani buraya kadar. Şimdi birazcık doyurduk aslanı.
See you. Thank you so much. <laughs> See you. Bye bye. Oy. Biz Keylong'a vardık ya. <laughs> Pierre Beyler açken ben süremem, açken ben ben değilim dedi. Daha önce e, hastayken buraya gelip sarımsak çorbası içmiştik. Güzel yapıyorlardı. Tekrar buraya geldik. Burada hemencik bir şeyler yiyip devam edeceğiz. Daha hala iki saatlik yolumuz var. Yaklaşık yüz on yüz yirmi kilometre civarı bir e, yolumuz var. Hava şu anda karanlık. Bayağı bildiğin e, akşam vaktinde sürmüş olacağız yani. Suratım, Pierre'inkini de göstereceğim. Hadi yani hadi Pierre'inki açık kalsın. Görünüyor mü bilmiyorum. Görünüyordur herhalde. Benim yüzüm neden böyle onu bilmiyorum. Vizör açık sürdüm ama bu kadar yani gözlerimin altı, suratım simsiyah. Show me your face.
No.
Come here, come here.
No, I'm clean.
<laughs> No. Güneş gözlüğüyle sürüyordum. Gözlüğün üzerindeki toza bak. Arada temizliyorum böyle. Temizlemeyince göremiyorsun. Vizör zaten kipkirli. Tavuklu popcorn çorbası. Ben bu aralar basic şeyler yiyorum. Çok midem biraz sıkıntılı. Ama şöyle bir şey var. Pierre'in yediği şey yeni bir şey. Biz daha önce görmedik bunu. Noodle gibi değil yani, böyle crispy. Kıtır kıtır bir şey, chips gibi. You said it's delicious. Yeah?
Can you give it back, please?
<laughs> Good?
Okay, I'm just gonna take this in exchange.
Good, good. No.
Mm, good. No, don't cry. No, very good.
Okay. Yemeğimi çalmadan birileri, ben yemeğimi yiyeyim. Görüşürüz. Oo. Can you help me to? Thank you. Huh?
You okay?
I don't know. Is it working? Fuck.
ये gear भी टेढ़ा हो गया।
Fuck ya.
Allah'ım.
कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं, रुको मत, रुको मत। आपके साथ एक।
Huh? I'm good.
You sure? You sure you okay?
Yeah. Thank you so much.
You can ride, eh?
Yeah. Huh?
You can ride, eh?
Yeah, how long do you think we have?
How long to Manali? Manali, how long?
I think it was slow.
Okay. Yeah, yeah, slow, you follow me, yeah?
Okay.
No. No. Thank you so much, yeah.
Thank you so much.
Thank you so much for your help.
Thank you so much.
Brother, I'm sorry, man.
Thank you so much.
I'm sorry, yeah? Okay?
Thank you so much.
I keep your bag. Yeah, yeah, of course.
Are you comfortable?
Of course. Do you want me to pay first?
Thank you so much. Thank you. Thank you.
Okay. You go?
Okay. <laughs> Sonunda bitti. Yani çok komik ya. Hakikaten çok trajikomikti aslında. Çünkü bak saat sekiz çeyrek gibi yola çıktık. Saat on buçuk gibi buraya vardık. Totalde on on bir saat kadar yoldaydık. beş yüze yakın bir kilometre yaptık. Leh'ten Manali'ye. Yani normal şartlar altında biz bu yolu giderken <laughs> totalde baktığında üç günü böyle yaya yaya gitmiştik. Bugün bildiğin Leh'ten Manali'ye geldik. Vallahi şaka gibiydi. Nasıl sürdüğümüzü hiç bilmiyorum bile. Ve sonunda bu tünele girdiğimizde ne oldu? O kaza neden oldu? Tünele girdik. Ben böyle hatta inşallah çok uzundur Manali'ye kadar tünel olur falan filan diye. Fakat önümüzde bir tane büyük araç vardı. Ve normal şartlar altında offroad yollarında bile böyle altmışla yetmişle gidip de böyle senin canını okuyacak gibi yanından geçen araçlar tünelde yirmi beş kilometre hızla gidiyor. Selektör yaparsın, korna çalarsın, yok, umrunda değil. Pierre karşı yola müsait olduğunda, araç vesaire falan yokken karşı yola geçti. İlerledi gitti. Şimdi ben onu yapmak istemiyorum. Nasıl geçerim? Adama korna yapıyorum mesela falan yok. Adam umurunda bile değil. E, e, tamamen hataydı. Yani bu kadar zor bir yolu başardıktan sonra çok büyük bir hataydı hele ki. Kenarında küçük kaldırımlar oluyor ya. Oraya geçip Çünkü başka geçebileceğim başka bir yer yok. Yavaşça oraya geçeyim, oradan şey yaparım. Fakat kaldırımla o arasındaki olan yamuk e, kısım aşırı derecede kayganmış. Yani normal taş döşeme değilmiş. Dolayısıyla teker değer değmez kaydı. E, düştüm. Sanırım ilk başta omzumu vurdum. Şu anda görünürde morarma vesaire falan henüz yok. Fakat aşırı derecede ağrıyor burası. Sonra kafamı vurdum. Au. Şurası direkt belli oluyor yani, burayı gömmüşüm. Şuraya birazcık şey gelmiş. Pantolonun şurası. Yani tam şuraya gelen kısmı. Bunun yan korumaları olmasa tamamen burası ezilecekti. Aynı zamanda omuzluk, omuzluğun olmadığı kısımda zaten hasar var, ağrı var vesaire. Bu da bize biz ders olmuş oldu. Hatamı da <laughs> biliyorum sonuçta. Ee, bu arada sonrasında ne olmuş? Ben ondan haberim yoktu. Tam böyle e, Pierre geri döndü polisle beraber. Onlar kameradan görmüşler. Bir sonraki gelen arabaya el etti motoru kaldırmak için. Sağ olsun içeride bir dolu adam çıktı. Hepsi yardımcı oldular. Ee, motorun vites kolu içeri kaçmıştı. Vites değişmiyordu. Onu falan hallettiler. Sağ olsunlar iki dakikada. E, o sırada işte Pierre geldi polisle beraber. Ben şimdi Pierre videoda anlatırken ne olduğunu öğrendim. E, kameradan görmüşler Pierre'in sağdan e, overtake alıp yani geçip ileriye doğru gittiğini. Durdurmuşlar. Belgelerini vesaire falan incelerken o sırada anons gelmiş. Kaza oldu anonsu. Öyle olunca Pierre çünkü takip ediyormuş, hani benim önümdeki araç geçti gitti ama Saliha yok. Anons da gel, gelince polis e, geri gitmeye başlarken Pierre de gitmek istemiş. Bildiğim bırakmayacaklarmış, hani gel- gelmesine izin vermeyeceklermiş normal şartlar altında. E, sonrasında Pierre'le beraber geldiler vesaire falan fistan. Öyle bugün bir aklı çok değişik bir gündü ama yaptık. Vallahi hani son olan şey benim saçmalığımdı. Dolayısıyla onunla alakalı hiçbir yorum yapmayacağım. Hatamı biliyorum. Ama onun dışında yaptığımız şeyle alakalı çok gurur duyuyorum. We are proud of each other. <laughs>
Yeah, we did great.
Yeah.
And you're very lucky.
Yeah.
Did you tell them the truth?
Yes.
Yes?
<laughs> This is my stupid mistake, I said. Yeah, yeah, yeah.
Yeah, you're very lucky. You're very lucky. Are you using my camera?
Yes, <laughs> because my GoPro is not working as always.
<laughs>
Yeah, that's it. We are in Manali right now. Um, mm-hmm, yep.
Yeah, oh good. The adventure carries on.
Yeah. <laughs>
İyi geceler.
Yeah. Videoyu neyle kapatıyorum? Hiçbir zaman e, kaskını, montunu, pantolonunu e, giymeyi unutma. Her zaman için seni küçük şeylerden dahi koruyacak olan şeyler onlar olacak. O yüzden ekipmansız yola çıkma. <laughs> Görüşürüz. İyi akşamlar.